Müslüman coğrafyası üzerinden bir İslam okuması yapmak yapılabilecek en büyük hatalardan biridir. Elbette bu dönemde Müslümanların hataları yok değildir. Ancak bu durumun İslam'la ve onun değerleriyle özleştirilmesi, özdeşleştirilmesi büyük bir yanılgı olur. Müslümanların hataları yüzünden İslam'ın hakikatine yüz çevirmek ise tam anlamıyla bir talihsizlik olur. Bu noktada bir hususun altını özellikle çizmek isterim. Bugün İslam nefrete ve hatta İslam düşmanlığına varan boyutta bir kara propaganda ile karşı karşıyadır. Özellikle medya vasıtasıyla yapılan dezenformasyon ve algı operasyonları insanların hakikat arayışını ciddi anlamda gölgeliyor. Bizler inanıyoruz ki manipülasyonlar ve engeller olmasa insanların hakikat arayışının yolu kesinlikle ve kesinlikle İslam'a çıkacaktır. Zira modern çağın öne çıkan sorunları olarak bireysellik, bencillik, nefret, şiddet ve terör gibi olguların sebep olduğu buhranlardan kurtuluşun başka bir yolu yoktur, bulunmamaktadır. Nitekim her şeye rağmen dünyanın dört bir yanında hakikati arayanların yollarının İslam'la kesiştiğini görüyoruz elhamdülillah. Avrupa'da, Amerika'da, Afrika'da, Asya'da çok sayıda hidayet öyküsüne şahit oluyoruz elhamdülillah. İnsanlar bütün bu badireleri geçerek İslam'ın aydınlığıyla buluşuyor. Bu vesileyle buradan İslam'la müşerref olan bütün mühtedi kardeşlerime, burada olan ya da olmayan, sesimizin ulaştığı bütün mühtedi kardeşlerime seslenmek istiyorum. Öncelikle gerçekçi bir arayışın neticesinde İslam'la tanışan ve bugün burada hakikat yolcularına rehberlik için önemli katkılar sunacak olan siz değerli kardeşlerimi yürekten tebrik ediyorum. Allah sizden razı olsun.
Değerli misafirlerimiz, kongremize ara vereceğiz efendim. Ve aramızdan sonra saat 11'i 10 geçe açılış panelimiz gerçekleşecek. Açılış